Son dönemlerde yaşanan olaylar modern dünyayı adeta koskocaman bir kargaşaya çevirmiştir. İlk başta dünyada etkisi görünen bu olaylar zaman içinde ülkemizde de görülmeye başlandı. iki bin yirmi yılında yaşanan bu vakalar ister istemez akıllara kıyamet alametlerini dile getiriyor. Çin'de yayılan virüs can almaya devam ederken Antarktika hariç bütün kıtalar bu hastalıkla uğraşıyor. Çin yeni toparlansa da özellikle İtalya, İran gibi ülkeler çok fazla acı veren ülkelerden biri. Virüs maalesef ülkemize de geldi. Pek çok ülkede olduğu gibi ülkemizde pek çok kısıtlama yapıldı. Virüsün yaygınlaşmasını engellemek için bu önlemlerin erken alması son derece önemlidir. Ancak bakanın açıkladığı rakamlara göre hasta sayısı yüz doksan sekizdir. Maalesef kişi de hayatını kaybetmiştir. Bu sayılar önümüzdeki günlerde artabilir. Bildiğiniz gibi bu virüs pek çok insanın topladığı etkinlikleri iptal etmesine neden oldu. Konserler, sinemalar, kahvehaneler ve pek daha çok yer kapatıldı. Durum sandığımızdan daha ciddi. Alınan önlemlerden biri de camilerde yapılan toplu namazlar oldu. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, cuma namazı başta olmak üzere cami ve mescitlerde cemaatle namaza ara verilmesi gerekli hale gelmiştir dedi. Erbaş'ın açıklamasında cami ve mescitlerde namazların cemaatle kılınmaya devam edilmesi halinde virüsün yayılma riski artabilir. Bu amaçla İslam dini insan hayatını tehlikeye atacak uygulamalara cevaz vermez ifadelerini kullandı. Cami ile ilgili alınan bu kararlar diğer ülkelerde de alındı. İran, Suudi Arabistan'da ibadethaneler kapatıldı. İran'ın bazı şehirlerinde sokağa çıkma yasağı var. Suudi Arabistan Krallığı tüm dünyada yayılan koronavirüs nedeniyle Kabe'de dezenfekte çalışmaları başlattı. Dezenfekte çalışmaları sürerken boşalan Kabe ve çevresinde beliren kuşlar Kabe'nin etrafında uçmaya başladı. Kabe'yi tavaf eden kuşlar olarak yapılan paylaşımlar sosyal medyada en çok konuşulan konular arasında yer aldı. Koronavirüs tehlikesi nedeniyle Kabe'nin tavafa kapatılmasıyla ilgili olarak Cübbeli Ahmet Hoca bir açıklamada bulundu. Cübbeli Ahmet Hoca, Kabe'nin tavafa kapatılmasıyla ilgili şu yorumu yaptı. Kabe iki kere yıldı. Üçüncü sefer kıyamete yakın tamamen ortadan kaldırılacağı kıyamet alametleri olarak bildiriliyor. Ebu Davud hadisinde Medine'nin de yok olacağı bildiriliyor. Kıyamet kopmak üzereyken bunlar gerçekleşecektir. Şu an bunu yakın görmemiz on büyük alamet başlamadığı için bu manayı yükleyemeyiz. Bana göre genel manada insanların, özel manada Müslümanların, daha özel manada umreye ve hacca gidenlerin günahları, laubalilikleri umreyi bir turizm cennetine çevirmeleri, tüccarların zenginlerle tanışıp ticaret yapma amacı, hocaların iftihar için gitmesi, bazılarının da umreye gittik diyerek hava atmaları, bu ibadeti hafife almaları nedeniyle Allah-u Teala'nın bir engellemesi ve uyarısı olarak görüyorum. İnsanlar gülerek konuşarak tavafın ciddiyetine yakışmayacak şekilde davrandıkları görülmektedir. Bazıları için görünüşteki sebep koronavirüs olmuştur. İslamiyet tedbir almayı emreder. Alınan tedbirler İslam'a zıt değildir. Kabe'nin tavafsız kalması kıyamet alameti değil, bizim günahlarımızın alametidir açıklamasında bulundu. Geçmişte de yaşanan savaşlar, olaylar ve salgın hastalıklar Kabe'nin defalarca kapatılmasına neden oldu.
Bir zaman gelecek insanlar camileri doldurur. İçlerinde hakiki tek mümin yoktur anlamındaki rivayete Hakim En-Nisaburi senedi sahih demiştir. Bu söz Hazreti Peygamber Efendimizin sözü olarak değil, Abdullah bir Amr'ın ifadesi olarak nakledilmiştir. Bununla beraber geleceğe ait bir hüküm olduğu için her ne kadar bir sahabi sözü olarak nakledilmişse de hükmen merfu yani Peygamber Efendimizin hadis olarak kabul edilir. Hadiste geçen tek mümin yoktur ifadesi hiçbir mümin olmayacağı anlamında değil, kamil ve hakiki imana sahip mümin olmayacak demektir. Demek ki bu rivayetler ikaz amaçlıdır. Herkes ferdi olarak buradan ders alıp kendi namazını düzeltmeye çalışmalıdır. Yoksa camiye giden başka cemaat hakkında suizanda bulunup namazlarını doğru kılmadıkları düşünmek doğru olmaz. Ahir zaman fitnesi uzun bir süreyi kapsamaktadır. Biz de şu anda bu sürecin bir bölümünü yaşamaktayız. Bizden önce de bir kısmı yaşanmış, kıyamet acele edip gelmezse bizden sonra da bu süreç devam eder. Olayların bir kısmı bizden önce, bir kısmı bizim zamanımızda, bir kısmı da bizden sonra yaşanacaktır. Bilim kurulları sıkı tedbir alınmadığı takdirde bu virüsün süratle yayıldığına ittifak ediyorlar. Sıkı tedbirlerin başında kalabalıkların içine girmemek ve ten temasından birbirine yakın durmaktan kaçınmak da var. Bu sebeple tokalaşma ve kucaklaşma terk edilecek. Kirlenmiş ve bulaşmış olması muhtemel nesnelere dokunduktan veya yaklaştıktan sonra ilk fırsatta eller sabunla iyice yıkanacak. Yıkama imkanı bulunmadığında dezenfekte malzemeleri kullanılacak. Devlet sorumlularının bilim kurullarına danışarak ilan ettikleri tedbirlere harfiyen uyulacak. Yöneticilerimizin başında namaz kılan bir cumhurbaşkanı, namaz kılan bir sağlık bakanı ve bunların yanında dinden taviz vermeyen bir diyanet var. Yine bilim kurullarının tavsiyesi üzerine cemaatle namaz ve cuma namazı bir süre ertelensin diye karar verilirse buna uyulacak. Böyle bir karar alındığında camiler açık kalır, ezanlar okunur ancak kalabalık cemaatle namaz kılınmaz. Durumu bunu gerektirenler camide tek başına veya küçük cemaatle namazlarını kılarlar. Bulunduğu yerde namaz kılması mümkün olanlar ise kendi mekanlarında kılarlar. Camiler devamlı dezenfekte edilir. Kendisinde hastalık şüphesi bulunanlar kesinlikle başkalarıyla temas etmeyecek, kalabalıklara karışmayacak, cumaya ve cemaate gitmeyecek, acilen ilgili tedavi birimlerine başvuracaklardır. Tedbir almayıp hastalık bulaştıranlar günah işlemiş olacaklarını unutmasınlar. Yaşamada ve salgınla mücadelede herkese gerekli olan yiyecek, içecek ve diğer malzemelere fırsattan istifade, zam yapanların kazancı helal değildir. Bu maddeleri günlük ihtiyacından fazla olarak alıp stoklayanlar başka insanların haklarını almış olurlar. Ben hasta olmayayım, başkaları olsun, ben aç susuz kalmayayım, başkaları kalsın demek insanca ve Müslümanca bir davranış değildir.
Geçtiğimiz aylarda ise yine garip bir olay yaşandı. Dünyada yaşanan manyetik kayma hızı çok hızlı bir biçimde artıyor. Amerika'da bulunan Ulusal Geomekansal Zeka Ajansı'nda çalışan bilim adamları önemli bilgiler paylaştı. Ajansla birlikte çalışan İngiliz bilim insanları da gezegenin manyetik alanını tanımlayan ve tüm modern navigasyon sistemlerinin çalışmasını sağlayan dünya manyetik modelini güncellemek zorunda kaldıklarını açıkladı. B B C Türkçe'de yer alan bilgilere göre Leeds Üniversitesi tarafından iki bin on yedide yapılan bir araştırmada Kuzey Kutbu'nun hareketlerinin Kanada üzerinde yerkürenin kabuğunun altında meydana gelen likit demir jet akımıyla bağlantısı olabileceği belirtiliyor. Araştırmaya imza atan bilim insanlarından Philip Livermore, Sibirya üzerindeki manyetik alan gücün korurken Kanada üzerindeki alanın zayıflıyor olabileceğini ve bunun da kutbu Rusya'ya doğru daha hızlı bir şekilde çekiştiriyor olabileceğini söyledi. Aslında yerkürenin manyetik alanı o kadar değişken ki dünyanın oluşumundan bu yana kuzey ve güney kutupları birçok defa yer değiştirdi. Mevcut yapı son yedi yüz yıldır aynı şekilde duruyor ancak her an bunun değişmeye başlaması söz konusu olabilir. Manyetik kutbun kayması kimi çevrelerce bir kıyamet alametiyle ilişkilendiriliyor. Güneşin batıdan doğması ancak bilim adamlarının bu yönde bir açıklaması henüz yok. Peygamberimizin hadislerinde haber verdiği kıyamet alametlerinden biri güneşin batıdan doğuşudur. Hadislerde bu alamet gerçekleşmeden kıyametin kopmayacağı bildirilmektedir. Güneşin batıdan doğması ile kıyametin kopması arasında az bir zaman olacaktır. Hadis-i şerifte bu hususa da temas edilerek iki kişinin alışveriş yapmak üzere kumaşlarını ortaya dökeceği ancak alışverişi bitirip kumaşlarını toplayamayacağı, bir başka adamın devesinin sütünü sağıp ama içemeyeceği, keza bir başkasının hayvanlarını sulamak için su yalağını hazırlayacağı fakat hayvanlarını sulayamayacağı, bir başkasının da ağzına doğru lokmayı götüreceği ancak yemeden kıyametin kopacağı bildirilmektedir. Ancak bütün bunların olup bitmesinin birkaç saat içinde olacağı düşünülmemelidir. Bu da diğer bazı hususlar gibi mecazidir ve zamanın kısalığını anlatmak içindir.